Oy, şaşırdı çocuk. Ha, burada benden başka kimse yoktur.
Ha? Ama şimdi buradaydı. Nereye gitti? Hı? Bakın orada, heykellerin arasında.
Oy, sen hasta oldun galiba Biba.
O.
İyi misin uşağım?
İyiyim. Deniz kızını gördüğüme de eminim.
Buralar hep deniz kızı dolu. Belki sahnedekilerle karıştırmışsındır.
Ha?
Ha?
Bak orada, kefalbüsün içinde.
Ha?
Gerçek bir deniz kızı. Yürü, gidiyoruz.
Oy! Oy!
Hey, Çupra kardeş dur.
Ne oldu çocuklar?
Kefalbüsün içinde deniz kızı var. Hadi çabuk ol, ona yetişelim.
Ha.
Ben bu suların en hızlı balığıyım.
Hop.
Merak etme, hemen yetişirim.
Hop.
Hoppa! Oy!
Hop.
Oy, oy! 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 Oh! Oy!
Oh.
Oy!
İşte orada.
Ha?
Ha.
Ben deniz kızına benzer birini göremiyorum.
Oy, oy ben de.
Ha?
Oy! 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 Oh!
Bu kefalbüsün içindeydi.
Ha? Oy. Merak etme Biba. Eğer buradaysa onu mutlaka buluruz. Ay. Ay. Oy, affedersiniz. <laughs> Bir arkadaşa bakıyordum da.
İşte orada.
<laughs>
Şoför amca dur. İnmeliyiz. Ha. Aa, aa, şimdi buradaydı. Nereye gitti?
Bence vazgeç bu deniz kızı sevdasından Biba, yok işte.
Hmm.
Ne oldu? Birini mi arıyorsunuz?
Bir deniz kızı arıyordum ama artık aramaktan vazgeçtim. Ha?
Oy! Ha! Da! Bu! Gerçekmiş.
O, neyin var takahamsi? Oo! O, ay.
Acaba neden peşimdesin? Ne istiyorsun benden?
Ya, ben, ben, asıl, şey, şey.
Sen yavru bir barbunya balığısın. Bu saatte okulda olmalısın.
Oo, beş dakika sonra ders başlayacak, geç kaldım.
<laughs> Burası Boğaz. Okulun akıntısına atla ve git.
Ha, ama kefalbüs ya da servis olmadan akıntıya giremem. Bu balıklar için çok tehlikeli.
Ah, siz yeni nesil balıklar. Unuttunuz boğaz balığı olduğunuzu. Bak hemen arkanda okula giden çok hızlı bir akıntı var.
Ha? Ha?
Hı?
Ha?
Gir içine ve git.
Ha? Ha?
Deniz kızı, senin adın ne?
Alesta.
Memnun oldum Alesta. Ben Biba. Hoşça kal takahamsi.
Güle güle Biba. Şey, şey Alesta Hanım, efsanelerde anlatıldığı kadar bilgiliymişsiniz. <laughs>
<laughs> Hmm, genç bir hamsi. Sanırım sürünü kaybettin.
Ha uşağım, öyle oldu.
Hmm. İhtiyacın olan boğaz akıntısı hemen yukarıda.
Hı? Ha burada mı?
Aa, biraz daha yukarı.
Ha? Ay. Ne? Ne? Oy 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 oy.
Hı?
Biba, büyük macera için hazır mısın?
Ne macera ama.
<laughs>
Büyük diş ormanında kamp kurmaca.
Hı? Öyle deme Biba. Bu ormanda araştırmacı balıklar kazı çalışması yapıyor.
Hı? Oh.
Belki biz de ödevimiz için ilginç şeyler buluruz.
Hı? Hadi o zaman gidelim çupa. <laughs> Hop. Hı?
Hı?
Hı? Aa, o, o, o. Hmm. Sonunda büyük diş ormanına geldik.
Hadi gidip kamp yapalım.
Hı?
<laughs> Hı? Hı? Burası çok sessiz.
Ne o çupa? Yoksa vaz mı geçiyorsun kamp kurmaktan?
Hı? <laughs> Hayır, vazgeçmedim. Bak, şuraya çadırımızı kurabiliriz.
Hı? Hmm.
<laughs>
Oh. Oh. <laughs> Oh. Bu harika. İyi ki gelmişiz çupa. Hep böyle bir çadırın içinden ormanı izlemek istemişimdir.
Biba, sesi duydun mu?
Hı?
Ses buradan geliyor.
Hı? O, hmm, demek ki ormanda bizden başkaları da var. Hmm.
E, tabii canım. Sonuçta bitkiler arasında yaşayan birçok canlı arkadaşımız var. Belki deniz atıdır. <laughs>
Hı? Buraya geliyor. Ay.
Sen korkuyor musun?
Ben bir balığım.
Hı?
Başka bir balıktan neden korkayım ki?
Hı?
Hmm.
Hadi yakala şunu hadi. Tamam.
Hı?
<laughs> Yunus balıklarıymış. <laughs>
Hey, nereye gittiniz? Beni de bekleyin. Merhaba arkadaşlar. Acaba buralarda top oynayan iki Yunus gördünüz mü?
<laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar. Geliyorum. Bekleyin.
Aa, Biba, az önce bir köpek balığı gördük. Dev bir köpek balığı. Okulda anlatsak bize inanmazlar. Hayal görmüşsünüz sizi maceracı balıklar. Boğaz'da balığın ne işi var deyip gülerler.
Evet Çupa, ama gerçekten gördük. Ve bu ormandan hemen gidiyoruz. Bu büyük düş ormanından hiç hoşlanmadım.
Yapma Biba. Tamam biraz ürkütücüydü kabul ediyorum. Ama görmedin mi? Yunus arkadaşlarıyla top oynayan sevimli bir balıktı sadece.
Ay. Her gördüğümüz balık bu kadar balıkçılı ve sevimli olmayabilir Çupa. Gitmeliyiz.
Aa, ama daha yeni başlamıştık eğlenmeye Biba. Ne olur biraz daha kalalım.
Olmaz Çupa.
Hı?
Sen de duydun mu?
Evet, hemen gidip bakalım.
Aa, ha, olamaz. Ha?
Aa.
Araştırmacı balıklar.
<laughs>
Burada bir şey buldum.
Aa, ne buldular acaba?
Batık bir gemi olabilir.
<laughs>
Hı?
Çok eski zamanlardan kalma bir sandık.
Ha?
O, o.
Biba, bak bir sandık buldular.
Bakalım içinde ne var?
Belki ödevimiz için kullanabileceğimiz bir şeyler vardır içinde.
Sadece bir hazine sandığıymış.
Hmm.
Bunun gibi çok sandık var. Bu altınlar bizim işimize yaramaz. Geri koyalım yerine.
Bir dakika, bir dakika. Sandıktan bir şey alabilir miyim?
Hı?
Hatta sandık işinize yaramadıysa onu biz alalım. Ödevimiz için lazım olabilir de.
He? Alabilirsiniz tabii.
Hı? Oh. Oh. Kaptanın sandığı bu. Hı? Macera diyarı haritası. Aradığım harita. Harika. Onu buldum.
<laughs> Senin adına sevindim Biba.
<laughs>
Proje ödevi olarak okula bunu götürebilirsin. Sonuçta daha önce kimse görmedi bu haritayı. Bakalım sandıkta başka neler varmış.
Aha. <laughs>
<laughs>
Çupa, anlamıyor musun? Macera diyarına gidebiliriz.
Anlıyorum Biba. Bir saniye.
Hı?
<laughs>
Hı?
Bu sular bir başka gizler saklar dalgasında. A, a, a. Her akıntı çıkar bilinmeyen bir diyara.
Elimde haritam varsa düşünmeden çıkarım yollara. Neler neler çıkacak karşıma pırıltılı bu mavi yolda. Yüze yüze giderim ben maceralara, dalı dalı veririm derin sulara. Hey! Yüze yüze giderim ben maceralara, dalı dalı veririm derin sulara.
Sık ağaçlar bölgesi. Evet, tam olarak buralarda bir yerde olmalıyım. Hı?
Hayır, hayır. Sık ağaçlar bölgesinin bittiği yerdesin.
Hmm, doğru söylüyorsun.
Hı?
Sık ağaçlar solumda kaldı.
<laughs>
Hı? Aa, koca bir balık!
Koca bir balık mı? Hani nerede? <laughs> Ben kimseyi göremiyorum.
Şey, ben senden bahsetmiştim.
Ah, sen benden mi korkuyorsun? Ben çok mu korkunç görünüyorum?
Hayır, öyle demek istemedim.
Ama az önce benden korktuğunu söyledin. <laughs>
Bilirsin işte, bu içgüdüsel bir şey. Sen büyük bir balıksın, bense küçük. Yani ister istemez seni öyle aniden görünce irkildim. Ben çok özür dilerim.
Seni korkuttuğum için asıl ben özür dilerim. Benden rahatsız oluyorsan gidebilirim.
Oh. Hayır, hayır, sakın gitme. Bence arkadaş olabiliriz. Yani eğer istersen. Benim adım Biba.
İşte buna çok sevindim. Benim adım da Koca Burun.
Memnun oldum koca burun.
Ee, şimdi ne oynuyoruz?
Şey, önce macera diyarını bulmam gerekiyor. E, Haritaya göre Girdap bölgesindeymiş.
Atla sırtıma, Girdap bölgesini biliyorum.
Sahiden mi?
Evet, bir keresinde yanından geçmiştim.
Hop.
Ne?
Yuhu! Sanki uçuyorum.
Macera diyarına neden gitmek istiyorsun?
Şey, aslında tamamen meraktan. Ama aynı zamanda orada bulduğum bir şeyi okula götürüp proje ödevim olarak sunmak istiyorum.
İşte Girdap orada.
Hmm. Elimdeki haritaya göre macera diyarına gitmek için bu girdabın içine girmek gerekiyor. Hop.
Ee, bence çok yaklaşma Biba.
Ee, sadece biraz daha yakından bakmak istiyorum. Merak etme koca burun, içine girmeyeceğim. Ha? Aa, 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 beni içine çekiyor.
Biba!
Biba!
Ha, durun, durun sizi tutacağım.
Daha önce hiç bu kadar güzel bir yer görmemiştim.
Hı?
Kaptanın anlattığı macera diyarı.
Kaptan buraya nasıl gelmiş peki?
Bilmiyorum.
Bu da ne?
Ne oluyor? Bu da ne? Ay, ay, dalgıç.
Biba, bu dalgıç senin kaptan olmasın.
Ha?
<laughs>